Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee bir saniye. Aykut Elmas'ın gülmeme challenge'ını yapacağız arkadaşlar. Aykut Elmas valilerini izleyeceğiz ve gülmemeye çalışacağız. Arkadaşlar kolay kolay gülmem. Ya gülmemeye çalışacağım acaba. Tamam. Hadi başlayalım. Çok uzatmayayım gene. başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahanenin... Öğretmenler gününüz Kutlu olsun Çok öğretmenim. teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettin. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri Çalışmıyor Bu mu hocam? <laughs> Değil Ama bak. Değil Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme, <laughs> dönme <laughs> lan <herhalara. gülüyor> <laughs> Anne lafı yoktan bir daha doğru Hesabı buradan alır mısınız? Hayır hayır. Ne kadar makarna mak ayra, ayra. makarna. Ayrı ayrı bu. ne kadar. Makarna <laughs> Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Ne selamım bir kez bu gece kalsın başka hiç kalmadık ne olur bir Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düşe de amına kutu bu Kızım müsait misin? Müsaitim abi. Kalk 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 kalk. Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Geliyor geliniyor. Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Tamam söndür tekrar. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı andelen büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. <laughs> Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. <laughs> Dur. Ya anne anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm yıkat yok teperim için yok git. Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Ay! belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman abi hadi yaşa hadi göt. <laughs> sen kilo mu aldın lan? E davar <laughs> gibi yiyorum oğlum. Onun... Ay ne alakası var Buse? Ağzını artık çöpsek oğlum! Lanet olsun bu hayat! Lanet olsun bu sevgim! Seni çok sevmiştim sen neden bana böyle yaptın? Gel bir dinle. Ne yapmış? bir dur. Güzelim. Ya, ya oğlum evet! ne var? Buna bak. Aa baba dedi baba. Anne dedi. Baba ben ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ben e benim o mu? Ulan Burak yalanın mı baksın. Ya lan. Kapına köleyim desen Babamın yanında artistlik yapma abi. Sen yokken de vücut babamı. Ah, adam mı bunu abi? Bir daha yok. <laughs> Araba mı tüpçiyi? Hangisi tüpçiyi bunu bu? <laughs> ne yapacağız bu çocuklarla bana? Kendinizi kesin. <laughs> Allahım yavaş yavaş varıyor. Çaldıran sabaşı yeter ya. Siz ikimiz ayrılmak. Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılmak. <laughs> oh, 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 oh. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız. Hocam vallahi. Oğlum bir su kim seçti? Biz yapmadık hocam. Ben mi seçtin? Bilmiyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar biz abla. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yat. <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o ya. Baba ya ya. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Karpışımız marita yapmış. Verin mi lan evine nasıl hadi abi. Hoş geldin yavrum. Aman o gün STV'ye dönmüş. Kükretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim bunlar. Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam şimdi sonunda formu... Hey hatırladım tamam. Şimdi, <laughs> ben <Lan>, ne oluyor <laughs> be? böyle hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin, bir de dayak yedin. Yemişme çok Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsan kendi paran da içer. Sana, sana. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadım yavrum yaranamadım. Demek hiç. Geçene! Salak! Sen yanlış yapmadın Soru yanlışmış ya Ay kandela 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 hep emanet Topu kıza çektirtme bunu Kanka <laughs> <laughs> ne haber Ama Berke hayır yapmıyoruz öyle değil mi Geç bakalım hadi geç Aman <laughs> Ölüyor amına koduğum. Yine yalnız renkler. <gülüyor> <gülüyor> gülmedim. <laughs> Sayılmaz. Gülmedim, gülmedim. Sadece hafif bir nefes kaçtım. <laughs> bu sayılmaz. Ben kendi konuşturmaya gidiyorum yani bu sayılmaz yani. Gülmüş sayılır mı lan bu? Bilmiyorum ya. Uf. Sayılmaz ama. Oh. Sadece şey hafif bir nefes kaçağı oldu. Ben sadece o nefes kaçağını bildim. Aa, şimdi hafiften bir nefes kaçma olayı oldu da o sayılmaz. Yani ben o nefes kaçma olayına güldüm yani. Sayılmaz yani. <laughs> Ya görmez ya kimse gelmiyor. Ya, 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 ya bu, bu güzel. güzel. <laughs> Ananı sikiyorum. <laughs> A çok güzel. Tamam, hemen sana. Tamam, ilk çıkan evi oluyor. Atmacık, çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Çık, açı, çık, çık. Ne salak Ay e. Anne, yemek seni var. Bambi'yi yaktım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaç yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? <laughs> anladım. Peki kriterleriniz neler Musveç Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Bana kraker Nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adı Redi Ömer. Aferin sana. <laughs> tamam, tamam. Ben iyiyim, tamam. Bu ne lan? 20. yüzyılın yeter be! Sus artık! Düşünün sonra arkadaşlar. sessiz olacak dinlemek isteyen olabilir. Pis! Pis! Anasını tekleriz ben de Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek Evet başla. Anam! Hocam atamıyorum! Bu son dönemin en çok tutulan parfüm var Aykut Bey. Abi bir de Lacoste var, Lacoste da 5 lira. Valla. Çağımızda evlilik Aykut ne var ağzında? Bu hmm. hmm. Aykut uç Salak salak konuşma lan. Darkus Raven at yahoo.com. Hmm. Crazy boy alt dire Aykut feed Bir karamel macuana alabilir miyim? Ay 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 Dertini mi hocam? Ben ben olayım hocam? Ne olur hocam? Kalkınız ya, bir imza alayım. Of <laughs> lan, al şunu abi. Kapıyı çizme lan. Dikler kapısı, al şunu. I have got a one pencil. Yes, I do on. Oh, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. <laughs> ya niye hep onu alıyorsun? Ben oğlumuz değil miyim? Benim babam değil ki. Yer aldı. Çocuklar kaç dakika kaldı? Üç, üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. Onu koruyor. <laughs> Oğlum sana konuşma diyorum. Niye <laughs> konuşuyorsun? Oğlum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Mi? Yerlemi yabancı mı? Lan sesli sen var mı? Ne anladım bu ne? Ne <laughs> anladım? Oğlum çok içtin kalkılmadı diye. Ee, Bir sorsana neden <laughs> içiyorum neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Ay, hafta. Ne bakıyorsunuz Ay, oğlum? Aykut! Ya tamam, ya. Ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüğü yanı vermesin. hiç güzel çiçek oluyoruz. Beyler sessiz. Bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aa! Şöyle. Aa! Çürük! Aa! Bırak! Bıdımak. Bıdımak. Mutluluk buluyoruz. Bırakmayacağım. Beni bırak sen devam et. Hadi git düşüyorum ben. Oğlum çek var bak o iyi lan. Lan çek lan. Lan oğlum çeksin. Hiç şey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsınız? انا اشترك في القناة و اشترك في القناة و اشترك و اشترك و اشترك varken şap bunu şop bunu Bravo beyler Helal olsun ya Rabbim Ol be, be. Girdim mi? Hı? Tamam baba kapattım Hayır bastı tamam kapatıyor Ne oyun gitti niye çıkıyor bu şey? Kolan test Kostürü nasıl alınır? Kudurdum Bu kadar. İçerik de baya farklıymış Ya Rabbim nasıl yarattın? Oğlum sayfa 46'da karım emesi valla I see that Zaten zaten Abi, bakayım, lan, <laughs> lan, <yapıyorsunuz> <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillağ yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamı gelecek. 25. yaşın kutlu olsun. <laughs> 25 mi oldum? Hep pokemeli mi? nesil. Nesil ne oldu? Bağırıyorum gel. Gel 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 gel. İlerse. Hayırlı dersler. biliriz. görüşürüz. Bitmemiş Merkür halkı Burkini Merk Murkmi Anne, anne odamdayım Anne ben top oynayacağım Çıkıyorum Ne? <laughs> <laughs> ne oluyor? Naber naber? Kırk dörtte bırakmış amına kodumun karısı ya Ayşe çay gözler Sabahtan beri altına Ulan ayva çiçek açmış be Yaz mı gelecek?

Aynı bırakıp köyü mü yerleşsin? Sevemediğim kara göz Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim köyü... Bunu az önce vermişti. Ben farklı hediyeler istiyorum ben. İyi madem. Beş, dört, tosun bu tosun tosun. Everybody wants your body so let's check. Erkekler, kadınlar. Kızım beni takip et be! Hadi hadi! Yes, yes, okay. Alright. Bana bunu açık. Evet. Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24. ayet. Rüya gibi düğünümüz olacak aşkım. Evet. <laughs> Damadın dönüşünden bir çeyrek altı. Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. <laughs> çık kıymala. Ha bakalım şu okumuş pirinci, okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz ben? Köpekler. <laughs> hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Kediz falan ya. Evet, İngilizceniz nasıl? Hello children, how are you <laughs> today? Bisik bilmiyor. <laughs> Bu sabah hani. şey <laughs> inşallah. Evet. Oğlum niye birinci olmadın başka çocuklar da var ya. Dillerimi <laughs> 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 <var. Cümleyi> <laughs> <laughs> <emeği>, hakim ben. <laughs> Mükemmel İki saat sonra. <laughs> geliyor tahtaya? Aykut. Anı, amı. Kameramıza saldırdı. Hocan <laughs> istemiş sikmedi mi? Oh. <laughs> İki kere falan gördüm. Yani bu challenge'ı kaybettim. Ama olsun güzel bir videoydu Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıda kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yukukalar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.